Ahududu yaprağı çayı yararları nelerdir? Nasıl demlenir? Ahududu yaprağı çayı ne işe yarar? Doğumu başlatır mı? Gülgiller ailesinden olan ahududu ya da frambuaz adı verilen bu bitki türü yaz ve sonbahar mevsiminde kırmızı renkli ve tatlı meyveleri olan bir bitki türüdür. Odunsu saplı çok yıllık bir meyvedir. Adı ceylan anlamına gelen ahu ile dut kelimelerin birleşimiyle olan ceylan dut olarak bilinir. Ahududu meyvesinin yaprağı hamilelikte alınan bir gıda ve aynı zamanda doğum sancılarını azaltmak için ilaç yapımında kullanılıyor. Rahimi güçlendirdiği ve dayanıklılık verdiği bilinir. Ahududu bitkisinin kendisi kadar ahududu yaprağıyla hazırlanan çayının da birçok faydası vardır. Ahududu yaprağı çayı yararları nelerdir? Ahududu ve böğürtlen meyvesi küçük çalı şeklinde olan bir ağaç türünün üzerinde meydana gelen minicik top şeklinde meyvelerdir. İçeriğinde bulunan A, C, E ve folik asit vitaminleri yönünden oldukça zengin bir besindir. Ahududu meyve salataları için sabah sütlü yulaf ezmeleri gibi tatlı gıdalarda, kahvaltılıklarda ve dondurmalarda, waffle içi ya da kreplerin üzerine katılarak mutfaklarımızda kullanılır. Özellikle de ahududu çayının kadınlara faydası oldukça fazladır. Kadınların en sıkıntılı dönemi olan regl dönemlerinde kurtarıcı bir görev üstlenir. Aynı zamanda mide bulantıları için de ahududunun yapraklarından yapılan çay oldukça etkilidir. Ahududu çayı doğumu kolaylaştırır mı? Merak edilen bu sorunun cevabı birazdan. Ahududu yaprağı çayı ağız içerisinde ve boğazlarda meydana gelen yaralar için iyi bir gargara olmaktadır. Ahududu çayı deri uygulandığı zaman yaraları ve deri üzerini temizler. Hamilelik döneminde kullanılan doğal bir ilaç özelliği vardır. İshal problemi olan insanlara iyi gelir. Karın temizlenmesine yardımcı olur. Diş eti hastalıklarının tedavi edilmesinde kullanılır. Ayrıca boğaz ağrılarının geçirilmesi için kullanılan bir besindir. Adet öncesi ortaya çıkan sancıyı hafifletmeye yardımcı olur. Ayrıca adet düzensizliği problemlerin çözülmesini sağlar. Bronşit ve astım gibi solunum yolları hastalıklarına iyi gelir. Vücudu hastalıklara karşı koruması yönünde uyarır. Vücutta meydana gelen yaraların daha kısa süre içerisinde iyileşmesini sağlar. Nasıl hazırlanır? Ahududu yaprağı çayı hazırlarken ilk önce bir tencere içerisine su ilave edin. Daha sonra bu suyun içerisine bir tatlı kaşığı ahududu yaprağı ekleyin ve ağzını kapatın. Yaklaşık olarak beş dakika demlenmeye bırakın. Demlenen çayınızı süzüp afiyetle içebilirsiniz. Günlük bir veya iki fincan şeklinde ahududu yaprağı çayı tüketebilirsiniz. Doğumu kolaylaştırır mı? Son zamanlarda uzmanlar tarafından araştırılan ahududu çayının doğumu kolaylaştırdığı yönünde haberler mevcuttur. Ebeler ve sağlık uygulayıcıları doğum süresini kısaltmak için ahududu yaprağı çayı kullandıklarını söylüyorlar. Özellikle de kırmızı ahududu yaprağı çayı doğumu kolaylaştırmaya yardımcı oluyor. Ahududu çayının fragarin gibi bileşiklerin pelvik bölgeyi güçlendirmeye yardımcı olduğunu ve daha kolay bir doğuma yol açtığı biliniyor.
Gebeliğin ikinci trimester döneminde, yani hamileliğin dördüncü ayından itibaren günde bir fincan ahududu çayı rahmi besler ve güçlendirir. Ayrıca doğuma başladıktan sonra bir iki fincan ahududu çayı içmeniz doğumu daha kolay bir şekilde yapmanıza yardımcı olacaktır. Zayıflatır mı? Ahududu çayının içerisinde bulunan A vitamini, C vitamini, E vitamini ve B vitaminleri bakımından zengin bir bitki olan bu çay zayıflamanıza yardımcı olacaktır. Yaklaşık yüz kalori civarında olan ahududu metabolizmanızı hızlandırır ve hızlı bir şekilde yağ yakmanıza yardımcı olur. Ayrıca yağlanmış karaciğerler üzerinde de ve de obezite olan insanlar üzerinde faydalı olduğu bilinir. Düzenli bir şekilde ahududu çayı tüketirseniz rahat bir şekilde kilo verebilirsiniz.